Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü içerik mağazasına yeni bir karakterimiz gelmiş. Minnoş Kral iki tarzıyla birlikte ve minnoş çantasıyla, tavlama, şekerleme ile, çikolama, toplama aleti, Hint dansı, çık çık, diction, herkes yere yatsın var. Onu açmıyorum, onun müziği çünkü telifli. Maskeli melek, çifte kamayla, yaralı yolcu, katana ve kunai ile, amansız şahin planör, kama takımı ve de bandajlı balta. Bu sayfadaki son üründü. Ramen şefi, iki tarzı ve de tempura ile birlikte. Sınıf başkanı lama bukla, soparak, şiddetli figürler, twist, gizemli güller, bu da yeni. Teşekkürler efendim, çok naziksiniz. Alt sayfaya geçelim. Korku tanımaz paketi bugün yine mağazada. Aşk yolcusu, sevgi kazması, gül dikeni, kırmızı güller kaplama, petunya planör, keycap, hayalperest, mucuk mucuk, gerçek aşk da bugün yine mağazada ve de Fortnite son güler, iyi güler paketi de bugün yine mağazada. Yine iki tane bir şey var. Ne vardı? Minnoş Kral ile Gizemli Güller bugün mağazada yeni gelen ürünler. İçerik üretici kodumuz Ozan Guvan 6 kodumuzu kullanarak bizi destekleyebilirsiniz. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Ve de Minnoş Kral'la veda ediyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Like atmayı unutmayın. Bay bay.